Her ne kadar Çağın artık bir ergen olsa ve beslenmesine eskisi kadar müdahale edemesem de özen göstermeye devam ediyorum. Her gün etini, yumurtasını, yoğurdunu, peynirini yemesine, meyve ve sebzesini yemesine özen gösteriyorum ve kendi hastalarıma da bunu öneriyorum. Ama bir besin var ki aslında çok faydalı ve o besini her gün yemesi gerekiyor. altıncı aydan itibaren bütün çocukların, bizim de yememiz gerekiyor. Nedir bu? Hep ihmal edilir. Hem çocuk hem bebek hem ergen beslenmesinde. O da kuru yemiştir. Tercihimiz çiğ kuru yemişten yanadır. Kuru yemiş neyi sağlıyor bize? Çinkoyu, selenyumu ve bakırı sağlıyor ve özellikle zayıf çocuklar için, zayıf bebekler için ihtiyacımız olan iyi ve sağlıklı bir kaloriyi getiriyor. Çinko, selenyum ve bakır hem zihin fonksiyonlarında hem de bağışıklık fonksiyonlarında oldukça etkili mineraller. O yüzden ben oğlumun beslenmesinde her akşam kendi avuç içi kadar bir miktar çiğ kuru yemişi asla eksik etmiyorum. Size de aynısını tavsiye ediyorum.